Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle farklı bir video paylaşıyoruz. Videomuzun temel mantığı açık lise öğrencilerinin K P S S lise seviyesinde sınav başvuruları. K P S S Türkiye'de kamuya, yani devlete memur olmak için, memur olarak atanmak için gerekli olan merkezi bir sınav. K P S S sınavına lise son sınıf düzeyinde okuyan veya lise mezunu olan adaylar girebilir. Bu seneki K P S S sınavı Kasım ayı içerisinde yapılacak ve K P S S başvuruları iki gün evvel başladı. Yani devlette personel, kamu personeli olarak memur, hizmetli veya diğer kadrolarda, teknik kadrolarda kamu personeli olarak çalışmak istiyorsanız bu K P S S sınavına girmeniz lazım. K P S S sınavına kimler girebilir? K P S S sınavına sınav tarihi itibariyle on sekiz yaşından gün almış kişiler girebilir. Yani Kasım iki bin yirmi tarihi itibariyle on sekiz yaşından gün almış kişiler. Yalnız sınavla yapılıyor. Ha, bununla beraber şu anda açık lisede kayıtlı, açık lise mezunlarının hepsi girebiliyor. Açık lisede kayıtlı dönemi altı ve üzeri olan herkes K P S S sınavına başvuru yapabilir. Bakın, kredi şartı koymadılar. Kredi şartının mantığı yok çünkü. K P S S Kasım iki bin yirmide yapılacak ve bu sınavın geçerliliği iki yıl. Yani iki bin yirmi iki Kasım'a kadar geçerliliği var. Bu ne demek? Siz şu anda elli krediniz var, döneminiz altı. Bu sınava girebilirsiniz, K P S S sınavına. Ha, yalnız burada şu önemli, sınava girdiniz. Sınavdan yüksek puan aldınız. K P S S'de yüksek puan arkadaşlar yetmiş değil. Genel sosyal medya hesaplarında K P S S'yi kazanma puanı olarak yetmiş gösteriliyor. Arkadaşlar yetmiş ile çok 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 özel kadrolar tanıyor. K P S S'de atanabilmeniz için minimum doksanlı puanları aşmanız lazım. doksan puan olmadan K P S S'de ben atandım diye bir hayale girmeyin. Bazı İmam Hatip kadrolarına, bazı teknik kadrolara alımlar yapılıyor. Bazı sağlık kadrolarına alımlar yapılıyor yetmiş, yetmiş beşli, seksenli puanlarla. Ama düz lise mezunuysanız veya açık lisede, düz lisede okuyorsanız bu işe Çıkış noktası doksan ve üstü puan almanız. K P S S başvurularını tekrar söylüyorum. Krediniz ne olursa olsun dönemi altı ve altıdan fazla olan herkes bu sınav için başvursun. Başvurular başladı. Bu başvurularla ilgili teknik bir video paylaşacağız. Orada görsel olacak. Yani nereye başvurabilirsiniz, ne yaparsınız, ne yapmanız gerekir? Onlarla ilgili teknik bir başvuru yapacağız. Tekrar söylüyorum, K P S S'ye başvuru yapmanız için lise, açık lisede mezun olmanız gerek koşul değil. Açık lisede okuyor, krediniz ne olursa olsun altı dönem ve üstüyseniz K P S S iki bin yirmi lise sınavı için başvuru yaparsınız. Umarım bu şartları sağlayan herkes bu sınava başvuru yapar. Umarım herkes kazansın diyeceğim ama Türkiye'de böyle bir olay yok maalesef. Herkesin devlet memuru olacağı diye bir olay yok. Ama çok çalışın ve bu sınava hazırlanın diyorum. Kocakafa nokta org Gazi Hoca.